Hak Dini Kuran Dili Tefsiri. Müellifi Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır. İyyâke na'budun, sadece sana ederiz kulluğu, ibadeti diyerek ham sancağı Livaül Hamd altında toplanan yirmi otuz sene içinde Hakk'ın yüceliğini bütün dünyaya yayıp gösteren ilk Müslümanlar bütün bu ruhun içindeydiler. Bu ruhu yitirenler de dünyaya boyun eğdiler. Şüphesiz ki verilen bu söz ağır, sorumluluğu da olan bir yüktür. Fakat Hakk'ın yüceliği karşısında yücelmeyi hak etmek de öyle ciddiyetsizlikle erilebilecek bir hedef değildir. Ve kulun kendi çaresizliği yine kendisindeki kudret ile böyle bir sözleşmeye girişmeye bağlıdır. Bunun için İyyâke na'budun, sadece sana ederiz kulluğu, ibadet ederken aynı has kılış üslubuyla ve İyyâke nesta'in, ve sadece senden dileriz yardımı, inayeti diye yardım talebinde bulunmak zorundadır. Nesta'in, istiane ederiz demektir. İstiane, avun, yardım talep etmek, bir diğer ifadesiyle maunet, yardım, azık istemek, daha Türkçesi yardım dilemektir. İstensin veya istenmesin o yardımı vermeye de iane denir. Muavenet ve teavün de karşılıklı olarak yardım etmek, yardımlaşmak demektir. Bu nedenle istihane ile bir kelime birbirinden ayrılmalıdır. Çünkü bu ayet has kılış, hasr, istihane hakkındadır. Karşılıklı yardımlaşma, teavün ise emredilen bir husustur. Ayette istenen yardımın hangi hususlarda olacağı zikrolunmamıştır. Böyle olan yerlerde de üç anlam söz konusudur. Bir, onunla ilgili olan kelime ile yani tümleciyle bağlacı olmaksızın bizzat fiilin kendisini kastetmektedir ki genel olsun özel olsun istihane denilen yardım isteme eylemi bizi ancak sana yaparız demek olur. İki, genel bir tümleç düşünerek her hususta her işte istihaneyi, yardımı kastetmek. Bu iki tefsir en son anlam bakımında birleşir fakat birincisi daha edebi, bu ise daha açıktır. Üç, bir özel anlama dayanarak özel bir tümlecin düşünülmesiyle mesela filan konuda yardım talep etmeyi kastetmektedir. Burada ise ibadet delaletiyle bu söz konusu üçüncü ihtimal zihne gelebilirse de sözün has ve özgü kılmak, kasr-ı ihtisas şeklinde Allah'ın birliğine yönelik olması ve hepsi de Allah'a mahsus olan hamdın açıklaması bağlamında getirilmiş olması buna engeldir. Ve herhalde İbn Abbas Hazretlerinden de rivayet edildiği üzere genel bir yardım dilemeyi gerektirmektedir ki bu da birinci veya ikinci şıktan birisiyle olur. O halde müfessirlerin açıkladığı gibi özet anlam, Ya Rab, biz gerek sana ibadet ve itaatimizde ve gerek diğer işlerimizde hepsinde ancak senden yardım dileriz. Senden başka kimseden yardım dilemeyiz. Seni tanımayan kafirler başkasından yardım dilerler. Biz ise ibadetlerimizde tam bir içtenlik ve ihlas ile bütün işlerimizde ancak senden yardım dileriz demektir. Beyzavi'nin açıklamasına göre yardım, maunet iki çeşittir. Birincisine zorunlu yardım, diğerine zorunlu olmayan yardım denilir.
Zorunlu olan yardım o olmadan işin meydana gelmesi mümkün olmayandır. İnsanın gücü, düşüncesi ve fiilin kendisiyle yapılacağı araç ve madenin bulunması gibi. Bunlar bir araya geldiği zaman insan istitaat yani yapabilme özelliğine de nitelenir de o zaman kendisine bu işi teklif etmek doğru olur. Zorunlu olmayan yardım meunet de fiilin meydana gelmesini kolaylaştıran şeylerdir. Bu taksim usul ilminde kudret-i mümekkine, mümkün kılıcı kudret ve kudret-i müyessire, kolaylaştırıcı kudret isimleri altında yapılır. Önce bu ayet bize gösteriyor ki bütün yardım Allah'tandır. Fakat onu istemek bize düşer ve buna kes veya cüz'i irade de denilir ki asıl bir işi yapabilme gücü istitaat bu talep ile yardımın bir araya gelmesi sırasındadır. Bu da işin meydana gelmesiyle anlaşılır. Bu nedenle felsefenin ızdıraplı dolu teorilerine boğulmaksızın ve iyyâke nestaîn ve sadece senden dileriz yardımı, inayeti ya Rab ayetinde şunu anlıyoruz ki bize bir isteme yetkisi verilmiştir. Bu şekilde bizden birisi istediğimize bağlı olarak diğeri de istediğimize bağlı olmayarak iki fiil meydana gelir. Ve her ikisi de bizden meydana geldiği ve bize bağlı olduğu için, kısaca o fiilin meydana geliş yeri biz olduğumuz için bizim fiilimiz sayılır ve bize isnat edilir. Mesela teneffüs eden biz, uyuyan, ölen biz olduğumuz gibi yiyen, içen, oturup kalkan, şunu bunu hareket ettiren ve hareketsiz kılan da biz oluruz. Ve bunlardan bizim istediğimizle olanların yakın sebebi bizizdir. Fakat bütün sebebi ve tam nedeni biz değiliz. Çünkü biz bunda zorunlu yardıma, meuneti zaruriyeye muhtacız. Mesela benim elim ile iradem arasında doğru ilişki kurulmamış olsaydı istediğim zaman elimi oynatabilecektim. Nitekim bazı organlarımı öyle oynatamıyorum. O halde fiillerimizde asıl yaratıcı biz değiliz. Yaratma yalnız yakın sebebi değil, sebeplerin tamamıyla eksiksiz bir nedene nispet edilir. Demek ki istediğimize bağlı fiilimiz, isteyen bir fail ile yaratıcı bir fail arasındaki bağın toplamını ifade eder. Bütün cisimlerin kimlik özelliği salt hareketsizlik olduğu gibi ruhun kimlik özelliği de hep isteyen bir etkinliktir. Yaratıcı etkinlik ise Hak Teala olan Allah'ındır. Araba yürüyor, makine işliyor deriz. Bunlar birer zorlamalı ve zorunlu fiil olduğu halde fiilin meydana geldiği mahal onlar olduğu için yürümeyi ve işlemeyi onlara ait gibi ifade ederiz. Bizim teneffüsümüz ve kan dolaşımımız gibi acılarımız da böyledir. Kurulmuş bir makine işlemesi için başlangıçta harekete geçirilmeye gereksinim duyar. Bunun için cansız makinenin kendisi yapamaz ve isteyemez. Canlı bir makinist veya şoför yapar ve ancak ruhunda duyduğu bir istekle yapar. Ruhu ister ki eli makinenin anahtarını tutsun, makineyi hareket ettirsin. Makinistin ruhu da bu talebi ve bu isteği yaptığı anda bir de bakarsın hareket yok iken adeta yaratılmış ve makine de işlemeye başlamıştır.
Bu şekilde işleyen ve o hareketin meydana geldiği yer olan makinedir. İşletense o hareketi isteyen makinisttir. Yaratan o hareketi baştan sonuna dek yokluktan meydana getiren Hak Teâlâ'dır. Her işimizde bu üç mertebe açık seçik biçimde ortada olan bir gerçektir. Artık ne karşı durulamaz zorlamalardan yana olanlar cebriye veya maddeciler gibi insanı ruhsuz bir makine farz etmeye çalışmalı, ne de onu ruh ve cismin yaratıcısı olan Hak Teâlâ gibi farz etmeyle uğraşmalıdır. Gerçi Cenab-ı Hakk'ın tecellisini gözlemek için her türlü araştırmalara ve düşüncelere girişmenin iyi bir şey olduğunda şüphe yok ise de bu arada girdiği yolu kaybedecek ve apaçık ortada olan gerçeği inkar edecek bir biçime dalıp gitmek sonu gelmeyen bir sapıklık olur. Varlığı isteme kavramıyla varlığın kendisi kavramını birbirinden ayırt edememek garip bir düşünce olur. Acaba talep yani istemek de bir iş midir? Ve bu da diğer bir talebe, bir isteğe muhtaç olmaz mı? Bu ya teselsül yani bitimi, bitimi olmayan bir zincir veya zorlama, cebr veyahut yaratma demek değil midir? Gibi sorulara kesip atan şöyle mantıki cevaplar vardır. Bundan teselsül olmaz. Çünkü bir şey istemek de aynı talebin içindedir. Cebr olmaz. Çünkü fiil araba sürükler gibi yapılmış değildir. Yaratma demek de değildir. Çünkü istemek bir mevcut değil, mevcutlar arasındaki bu ilişkiden birbirine bağlanmadan ibarettir. Varlığa bağlanma ise varlığın kendisi değil ki o ilişki meydana getirme varlığı yaratmak olsun. Bir başka ifadeyle tereddüt iki düşünce arasında gidip gelen zihinsel bir harekettir. Bu harekette zihin mekik gibi iki tarafa gidip gelirken birinden karar bulunca öbürüne bir daha gitmemek gibi artık bağ kurmamaktan başka bir şey yapmış değildir ki buna varlığın yaratılması denilsin. Bu nedenle külli irade denilen dileme kuvveti yaratılmıştır. Fakat cüz'i irade ve insanın her şeyi isteyip irade ederek kesp etmesi dediğimiz karar yaratılmamıştır ve bizim kurduğumuz bir ilişkidir. Bu açıklamalarla istemenin ve iradenin varlık sınırlarını, ilk nedenlerini, illiyeti tamamen kuşatamıyor isek o da Hak Teâlâ'nın hakikatini bilemediğimiz ve bilemeyeceğimizdendir. Bu nedenle önceki apaçık ve göz alıcı hakikati görünüp dururken metafizik denilen bu vadide saplanıp kalmak hatalı bir yoldur ve işte bu dalgınlıklara meydan bırakmamak için Fatiha Nestaîn cümlesi içinde talep yetkisini bizim, yardım ve kudretin ise Hak Teâlâ'nın olduğunu pek güzel bir şekilde anlatmıştır. Artık Müslümanlar ne yazgıcılık, cebriye, ne de onun zıttı olan ve insanın kendi fiillerinin yaratıcı olduğunu savunan kaderiye, yani kaderi inkar etmekle suçlamaya kimsenin hakkı yoktur. Yalnız cüz'i irademiz, isteme hakkımız var denildiği zaman bazıları bunu yanlış anlıyorlar da bizim her cüz'i irademiz her zaman iş görmekle yeterli olduğunu sanıyor ve isteklerde başarılı olmadıkları zaman her konuda yazgıcılığa meylediyorlar. Böyle düşünmek bir taraftan talep etmeyi yaratma zannetmektir. Diğer taraftan da bizim istememize ve bu isteğin hedefini bulmasını Cenab-ı Allah'ın asla karışması olmaz iddiasında bulunmaktır. Halbuki böyle bir düşünceye gerek yok.
O Allah başarılı kılınıp lütfedip bizim isteğimize uygun neticeler yaratıyorsa, bu arada o uygunlukları kaldırıp lehimize ve aleyhimize doğrudan tasarrufta bulunmaya, dini ifadesiyle eli boş ve yardımsız bırakmaya da kadir olduğunda şüphe edilmez. Yolunda gidenlere zamanı gelir Allah'a tevekkül ve ona dayandırmanın arttıracağı şekilde bol bol lütufta bulunur, nimetler verir. Yolunda gitmeyenleri de bunun tersi olarak eli boş kalmaya ve yardımsız bırakmaya mahkum eder. Dünyada bile ödül ve ceza vermeyi veya onun iradesini hatırlatma ve bunlara dikkat çekme anlamını ifade eden bu noktalarla ilgili birçok ayet göreceğiz ki bundan olmak üzere Ufevvidu emri ilallah. Ben işimi Allah'a bırakıyorum. Gafir kırk dört ayetinde tefviz yani işi Allah'a bırakma bu incelikle ilgilidir. Allah kaza ve kaderin yerine getirip gerçekleştirmeyi dilediğinde insanların ve cinlerin akıllarını başlarından alıverir. Hadis-i şerifi de bunu söylemektedir. Bu ifadelerde cebir meselesi değil, güzel talepte ve uygun olmayan talepte bulunma ile ilgili ince hikmetler bulunmaktadır. Ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Olur ki siz bir şeyden hoşlanırsınız, halbuki hakkınızda o bir hayırdır. Ve olur ki siz bir şeyi seversiniz, halbuki hakkınızda o bir şerdir. Siz bilmezken Allah bilir. Bakara iki yüz on altı. Yüce ayeti de bu incelikte diğer bir anlamı ifade eder ve artık burada bu kadar hatırlatma yeterlidir. Görülüyor ki İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn ayeti durum bildiren iki cümleden oluşan bir ayettir. Bununla beraber dilek istek bildirme anlamında kullanılan yemin, ahit, sözleşme kipleri gibi bu sözler dolaylı olarak dilek anlamını da ifade ederler ve bu şekilde bir kabul ve üstlenme anlamı oluşturulur ki bu kabulün gereği olan teklifi önceki söz, işaret yolu kapsamış bulunuyor. Burada Allah ile kullar arasında karşılıklı bir anlaşma şeklinde gayet derin ve gayet kapsamlı bir sözleşme, bir hukuku biat ortaya konulup yazılmış oluyor. İşte bu en derin ve en büyük yaratılış kanunu, yani pratik ve toplumsal bir sırrın mucizevi bir şekilde açıklandığı özlü bir ifadedir. Biz bu ayetteki ince anlatım ve hikmetin zevkini doyulmak ihtimali göremiyoruz. Nerede bir hayat görürseniz orada hemen bu kanunun hükmünü görürsünüz. Şu kadar ki inançsızlığa saplananlar bunun ardından şuursuzca sadece vücutlarıyla sürüklenip duruyorlar. Müminler de bunu vücutlarından başka vicdan ve bilinçleriyle de yaşarlar. Ne hoştur ki Fatiha'nın tam ortasında konuşma hakkı bizim toplumsal vicdanımızla kulluk dilimize verilmiş ve sözleşme bizim kulluk dilimizle toplumsal vicdanımızdan açıklanmıştır. Bunda kulluk vicdanının Allah'ın sözünün tecelli ettiği yer olduğunu gerçeğine büyük bir dikkat çekmek vardır. وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَنْ يُكَلِّمُ اللّٰهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِنْ وَرَائِهِ حِجَابٌ. Hiçbir insan için olacak şey değildir ki Allah vahiy ile veya perde arkasında konuşması dışında ona bir söz söylesin. Şura elli bir. Nezele bihir ruhul emin alel kalbihi.
O Kur'an'ı o emin ruh indirdi senin kalbin üzerine. Şura yüz doksan üç yüz doksan dört ayetlerinin manalarıyla ilgilidir. Bu bize şöyle bir hatırlatma da yapmış oluyor. Sizi görünmez gibi gelen ilahı söz olmasaydı sizin konuşma hakkınız olmazdı. Siz konuşuyorsanız şüphe etmeyiniz ki söyleme ve dilediğinize karşı, karşı iletme güç ve sıfatını yaratıcınızdan ve onun yardımından alıyorsunuz. Anlayınız ki sizin kendiniz gibi sözünüzün de kaynağı Cenab-ı Allah'tır. Siz mana, mana ve maksadınızı başkalarına ulaştırıp anlatırken Allah Teala'yı bu kudretten yoksun sanmayınız. Bu nedenle Cenab-ı Hakk'ın indirdiği o ezeli sözün bütün toplumsal vicdanınızla dinleyip anlamaya ve uygulamaya çalışınız. Burada bize Allah'ın zat ve sıfatlarının peşinden ilahi ahlaktan büyük bir örnek de anlatılıyor. Allah ile kullar arasında karşılıklı şartları bulunan bir sözleşme şeklinde bir anlaşmanın yapılmasının ne büyük bir rahmani ahlak olduğu iyice düşünmek gerekir. Bizi yokluktan varlık dünyasına getirip bizi terbiye ettikten sonra yine sırf kendi rahmetiyle bu dünyada geçici olarak lütfettiği bağışlarını bizim gerçek mallarımız gibi ebedileştirmek ve ebedi olarak çoğaltmak için bizimle yüz yüze gelmesiyle adeta denk bir rütbe ve şeref bahşediyor. Rab olması bakımından üzerimizdeki hakları görev olarak bize sadece emir ve teklif ediverecek yerde öz varlığı bakımından hiçbir hakkı olmayan bizlere de mal ve haklar tanıyarak ikisini karşılıklı olarak değiştiriyor ve bizim haklarımıza da rahmet sorumluluğunu alıyor. İbadet ve kulluk onun hakları ve bizim görevlerimizdir. Buna karşılık dünyada istemek ve yardım, ahirette de sevap ve cezalandırma bizim hakkımız, onunsa sırf kendisine kendini gerekli saymasıyla rahmet ve hikmetinin gerekleri oluyor. Ve hatta kulların haklarına Allah'ın haklarından daha çok özen gösterilip önem veriliyor. Rahmet kulluktan önce, fakat kulluk da Allah'tan yardım talebinden öncedir. Demek ki görevi yapmak ve yapmayı istemek hakkını istemekten öncedir. Ve oysaki hakkın rahmetiyle hakkın oluşumu daha öncedir ve bu şekilde de görev ile hak arasında tam bir bağ ve ilişki bulunmuştur. Şüphe yok ki böyle bir davranış Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın "Tehallaku bi ahlakillah", Allah'ın ahlakıyla ahlaklanınız hadis-i şerifinde işaret ettiği ilahi ahlakın en hayran kalınacak görüntülerinden biridir.